Merhaba arkadaşlar. Bugün size Google arama motorunda beğendiğiniz fotoğrafları hani ekran kaydı, ekran fotoğrafını alma gerek kalmadan direkt fotoğrafı kopyalayıp kendi galerinize katabilirsiniz. Yani bunu nasıl yapıyoruz? Önce şöyle bir Safari'ye giriyoruz. Burada Google'de herhangi hangi fotoğrafı örnek diyelim. Birkaç fotoğraf seçelim. Şunu böyle hafif basılı tutuyor. Basılı tuttuktan sonra ortaya aldık. Ondan sonra tıkla hangi fotoğrafı beğeniyorsanız. Örneğin şunu beğendim. Bunu beğendim, bunu beğendim, bunu beğendim, bunu beğendim. Kaç tane oldu? 7 oldu. Bir tane daha seçelim. 8. Bir tane daha 9. 9 tane fotoğraf beğendik. Şuradan çıkıyoruz. Ondan sonra fotoğraflara giriyoruz. Fotoğraflara girdikten sonra şu boş yere bırakıyoruz. Boş yere bıraktığımızda evet, bütün fotoğraflar şöyle tıklayalım. Aynen orijinal şekilde siteden almış orijinal gibi direkt sizin galerinize giriyor. Yani ekran fotoğrafı çekmeden direkt fotoğraf, istediğiniz fotoğrafı seçin. 5, 10, 20, 30 fark etmez. İstersen bir halı deseni olur, istersen bir hediyelik eşya olur. Fark etmez. Olduğu gibi fotoğrafları kopyalayıp kendi galerinize kaydedebilirsiniz. Herkese teşekkür ederim.